Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an Tesla turu atıyoruz. Çınar arkadaşımın ailesiyle birlikte. Normal araba gibi kanka. Şu an yani sanki şeyli gibi ya, hiçbir farkı yok. Sadece freni kendi biraz şey yapıyor. Basınca frenliyor direkt yani. Ama kalkış nasıl? Evet. Direksiyon falan çok iyi. Ben şey yaptım. Bak freni şeyi bırakınca, gazı bırakınca kendi frenliyor zaten. Arka görüş çok az. Camlar küçük, arka camı Model Y'de. Aynalar güzel gösteriyor. Yan aynalar. Harita çok güzel. Burada bütün araçları gösteriyor gördüğünüz gibi. Bütün trafiği gösteriyor. Onun dışında bakın ben hiç frene basmadım şu an. Araç kendi durdu direkt. Kırmızıda geçenler var. Işık da gösteriyor burada. Kırmızı ışığı falan. Bu tek motorlu versiyonu. Şurada telefonu şarj ediyor burada. Şu an telefonu şarj oluyor. Nasıl sence Çınar? Bak gözleri bu şekilde.
Bence çok
Şöyle kendi kapanıp açılıyor.
Kullanan sen olduğu için keyfi sende.
Şöyle bir kalkışa bak Çınar. Nasıl? Elektrikli olduğu için diğer arkada araba falan kalmadı zaten.
Sessiz.
Bir anda kalktık. Tamam mı emniyet kemerleri? Araba emniyet istiyor. Camı kapatalım tamamen. Dışarıdaki sesten arınalım. Buradan böyle devam ediyoruz.
Sessiz de güzel.
Evet. Motor sesi de yok zaten.
Ahşap görüntüsü malzeme güzel.
Tek ayakla kullanıyorsun resmen şeyi. Yani tek pedalla.
Malzeme güzel.
Evet, çok kötü malzemesi yok yani böyle hani yani o kadar eleştirdikleri kadar kötü malzeme yok yani.
Malzeme güzel.
Seri araba. Sessiz. Ben beğendim. Şeyleri de güzel.
Bir de şurada arabaya vurursam bir sağlamlık testi de yapalım.
Yok, vurmayalım.
Şeyde açılacak mı diye bakacağız.
Yok şeyi de yok, şeyi de güzel ama kanka.
Bazıları açılmıyormuş ama. Hava yastığı açılmayınca kötü.
Tamam, sen denersin o zaman kanka.
Anladın mı? Bir denemek lazım.
Sen de şey yapacaksın.
Hava yastığı açılıyor mu diye onu deneyelim.
Tamam ben tamam.
O önemli olan güvenlik, o ailemize ne olur.
O zaman senin turunda deneyeceğiz. <laughs> Bu şu şey çak bak. Gazı bırakınca kendi frenliyor zaten. Dejeneratif fren var, söyleyebildim.
İnsanlara falan, motorlara falan bak böyle gösteriyor anda.
Her şeyi detaylı gösteriyor.
Bizim geldiğimiz yol zaten burası.
Hı.
Oradan döneceksiniz dedi.
Tek panel yapmış.
Evet, panel yok. Tek bir
Şimdi döner kavşağa girin ve ikinci çıkışa gidin.
ekran var sadece.
Değişik.
Şuradan biz hiç o adrese gitmeden buradan geriye dönelim. Değil mi?
Yanlış döndü.
Var doğru doğru ve Vadi İstanbul'a doğru gitmeyecek mi?
Gitme dedi ya kadın.
He.
Oraya girmeyecek.
Oradan dönün dedi kalktık.
Bak arkayı falan çok güzel gösteriyor.
Evet.
Bu güzel özelliği çok güzel.
200 metre içinde sağ tarafa dönerek İhlas Sokak doğrultusunda gidin.
Şundan çıkabiliriz. Son ver.
Gitti.
Vadi İstanbul. Evet. Çok sessiz. Ben sevdim yani.
Çok güzel sessiz. Yani.
Değil mi?
Güzel.
Hiç motor sesi falan da yok.
Evet.
Şeyleri de güzel yani, ne derler?
Ne kadar yakıyor gösteriyor mu bize ekranda şimdi?
Evet, onda enerji bölümünde gösteriyor.
Şarjı falan. Şarj şu herhalde şarj.
%90 şarjı var. Öndeki kamyonu tır olarak gösteriyor tabii. Diğer araçları da genel araç olarak gösteriyor.
Ne kadar güzel bastı bir şey bile gösteriyor.
Müzik de var mıymış? Tabii müziğe gerek yok. Şu an demo modundayız biz. %89
Şey. Soğutucu, ısıtıcı nerede acaba?
var. Hepsi buradan, hepsi ekrandan ayarlanıyor. Burada hepsinden araba özelliklerinden
Özelleşme.
Koltuk ısıtma falan var mı acaba?
koltuklar, evet.
Isıt bakalım nasıl?
Hareket halindeki koltuk ayarlanamaz diyor. Güvenlik özelliği.
Ha, güvenlik özelliği.
Her şeyi durup yapacak. Ya belki o özellikler kaldırılabilirdi. Direksiyon da güzel, yumuşak.
Kaç tane hava yastığı var acaba?
Bayağı vardır.
Bir de ısıtıcı falan varmış.
Bu şeyi niye çalışıyor?
Direksiyon ısıtıcısı falan. Onu
Bulabilir miyiz Enes? Otoparkı buluruz herhalde. Çıktığımız yerde gireceğiz işte ya.
Hı.
O bahçenin oradan gireceğiz işte ya. Oradan çıkmadık mı? Oradan bir yerden çıktık.
Tamam buluruz buluruz.
Borusan Oto dedi. Ya bir anda şey oluyor.
300 metre içinde sağ tarafa dönün.
Kanka mesela bir yere sollaman gerekecek falan aniden.
Ardından sol tarafa dönerek Selçuklu Caddesi doğrultusunda gidin.
Çok rahat solluyorsun. Çünkü hani vites falan olmadığı için elektrik motoru abi direkt aynı milisaniyede direkt şey oluyor ayağın. Anladın mı? Bastığın gibi bak. Hiç beklemiyorum diğer arabalar gibi. Bastığın an kalkıyor araba. Navigasyonu da çok iyi. Kendi navigasyonu bak. Kocaman navigasyon. Şey yok mu acaba iki kere şey yapınca otopilot çalışmıyor mu? Acemi sürücü yolda kalmış.
Telefon gidiyor. Şarjı yazıyor araba.
Neyse.
Ne kadar zamanda şarj oluyor acaba bu 8 saat demek ki.
Evdeyken mi?
Hı.
Evdeyken o civar, evet.
%90 şarjı var. Pili bitince şarj takma.
Ama bunun şeyini aldı mı daha hızlı şarj oluyor. Böyle eve takacağın duvar şeyleri var.
Yoksa yolda kalırız.
Şey daha güzel şimdi sen kanka.
Ya şeyi mi merak ediyorum. Şu anda kaç kilometre gidebiliyoruz?
Bak dikkat et dedi, gördün mü? Yakına aldı. Ya şeyde daha çok gidiyorsun yani.
Normalde göstermesi lazım değil mi?
Şehir içinde.
Şimdi 215. Sokak yönüne doğru sağ tarafta kalın.
Nerede?
Böyle binemezsin.
Buradan gireceğiz kanka. Yok ya, ben gerçekten hani böyle hayır ya, ben beğendim yani.
Çok güzel.
Yani biz şimdi bir de çok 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 lüks araçlar kullanmadığımız için bizim için ekstra
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu lüks değil yani.
lüks değil işte, bizim için ekstra şey diyorum.
Ben sana söyleyeyim yani bu lüks değil bu araç yani.
Bak.
Normal. Fiyatına göre lüks değil.
Hı.
Hayır, bizim araçlar hani lüks olmadığı için biz daha kolay böyle hani beğeniyoruz.
Şöyle bağlı.
Şuralar falan güzel bak, tutma kolları falan hep böyle buralar yumuşak deri.
Bana telefonunu bana bıraksana. Ay yok, onun telefonu çekiyor.
Şurası nubuk. Burası ahşap gibi. Bak mesela ayağımı çekince duruyor kanka. Öbür motorlarda şey yaparsın değil mi? Hani frene bas.
Frene basma yok.
Ama bak
Yok, hiçbir şeye basmıyorum ben şu an.
sürerken ona duruyor.
Hiçbir şeye şey yapmıyorum yani. O konuda da hani insanı yormuyor. Evet. Film falan. Ekran zaten çok büyük.
Falan da
Tabletten daha büyük ekran. Yani şey kadar.
arabanın kendi internet
Yani bildiğin laptop ekranı var yani. Tabletten de büyük yani.
diğer modellerinde daha büyük.
Bu 13 inç falan zaten. 10, 13 de değil, 19 inç mi?
Aşağıda var. O kocaman değil gibi bir şey.
O dikeyler güzeldi, o eski modeller.
Şimdi döner kavşağa girin ve birinci çıkışa gidin.
Yeni modellerin hepsi böyle. Nereye gidiyorsun? Oğlum zaten test aracı, girme yanıma işte. Bak tek araç kullanıyorum Çınar. Gördüğün gibi.
Fren yok yani.
Yok, fren yok. Freni kendi yapıyor.
Allah Allah.
O yönden çok iyi. Gaza bastı mı gidiyor, basmadı mı duruyor. Fren kullanabilirsiniz tabii ki demişti ama gerek kalmadı bizim fren kullanmamıza.
Ama karşıdaki araba
Evet,
Ya sen hızını
ağaç.
yavaşlıyor, frenliyor.
düşüreceksin. Frenlemiyor.
Hayır, çekince frenliyor.
Sen mesela frenlememesi lazım.
Frenliyor, hızı düşürüyor işte.
Hızlı düşürmesi lazım. Bir anda duruyormuş gibi oluyor.
Dejeneratif fren var. Onun ayağını azaltabiliyorsun istersen. İstersen direkt iptal de edebiliyorsun.
Hmm.
O aşağıda.
Bu şey için. Bunun amacı şehir içinde
Tamam, geriye doğru çek.
fren yaparak gücü geri kazanmak. Elektrik enerji kazanıyor, anladın mı?
Hmm.
Enerji kazanması için böyle bir özellik getirmişler. Bakalım tümsekten gayet güzel, yumuşak değil mi? Sert değil yani, yumuşak geçiyor. Ben sevdim. O zaman benim Amerika'da alacağım araç büyük ihtimalle bu olur.
Çok da güzel çalışırım ben bununla. Hem yakıt tasarrufu. Bak şu şeylere kadar ekranda çekti Çınar. Az önce şeylere kadar çekti bu.
İçinde sağ tarafa dönün.
Yanında duran dubalara kadar ekranda gözüktü. Tabelaları okuyor. 30 diyor bak burada hızı. Her şeyi gösteriyor.
Şimdi sağ tarafa dönün.
Şimdi buradan otoparka geliyor. Sıra baba.
Şimdi döner kavşağa girin ve ikinci çıkışa gidin.
Tamam. Şimdi baba kullanıyor.
Otopark tamam. Biz doğru otoparkı bulmamız lazım.
Evet, tamam senin
Biz doğru otoparkı bulmamız lazım. Buradan girersek olmuyor. Değil mi? İleriden şey yapmamız lazım.
Kaşı beyazdan dedi.
Değil mi?
Kaşı beyazdan dedi.
Kaşı beyazdan. O zaman ileriden. Bu arka taraf mı bizim gezdiğimiz yer? Bak hiç frene basmadım. Sadece gaza basıyorum.
Şimdi babamın almasını ister miydin bunu? Hayır, onu demiyorum.
Şarj ediyor musun?
Şimdi bak biz bunu bilirsek
Telefon şarj ediyor mu?
Şarj ediyor şu an.
kendi aramızda bindiğimiz çok garip gelecek ha.
Telefonu ver bakalım deneyelim şarj.
Yüksekte gelecek ha.
Ya telefon şarj ediyor mu?
Şimdi kendi aramızda bindiğimiz çok yüksekte gelecek ha.
Hayır, iPhone şarj ediyor.
Sadece iPhone.
Kablosuz şarjı varsa ediyor.
Şimdi geldik işte aşağı iniyoruz ha.
Kablosuz var mı? Bu kaşı beyaz ne tarafta abi?
Hemen sağda efendim.
Tamam. O zaman oradan gireceğiz. Yo, devam et. Ben onu keserim. Bu kaşı beyazdan sonra dedi. Ha, buradan çıkacağız.
Kaşı beyazdan sonra İşte şurası.
Evet, tamam, buradan girebiliyoruz.
Sağ.
Otopark var burada.